Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız biz de iyi her zamanki gibi. Biz yine yine annemle yine yine diye.
Yine derken selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Annemle mutfaktayız.
Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bugün Kemal dayımızın canı mantı istemiş. Mantı yapacağım. Ee, Ahmet abim de çok severdi ama o Rasim abimle gitmiş Kamber'in ikisi. Biz de e, yemeğimizi yiyelim. Annemin innesini ilacını vuralım. Biz de çocuk görmeye biz de gidecek. Rasim abimgile.
Aynen öyle.
Şimdi annemin karnını doyuralım, innesini ilacını vuralım diyor Kemal. Öyle gidelim. Şimdi gerçek annem çok ilaç kullanıyor bu aralar. O yüzden inne ilaç taşımayalım dedi. Biz de tamam dedik. Olur beyefendi dedik. Sen nasıl istersen dedik yani.
Tabii mantıyı ben de çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden annem bana da yapıyor.
Evet, Hümeyra da çok sever ama bu babasının mantısını severmiş. Benim öyle dedi.
Ha evet, onu unuttuydum ben, pardon. Ben babam
Yani göz kararı atarım arkadaşlar. O da tam geliyor. Zaten hazır. Kimse yok. Hümeyra, e, Enes de uyuyor bu arada. Şu da kalsın. Bunu da çorba yaparım yarın.
ben de o çocuğun sesi niye çıkmıyor diyordum kız.
Şu kalsın Hümeyra. Bunu da çorba yaparız. Çünkü e, dünkü yemeğimizden de kaldı arkadaşlar. Hümeyra ya bir şaka yaptım akşam. Tam yiyeceğiydi. <laughs> O da yiyemedi, kaldı şakadan yemeğe. Mutlu durdu çocuğum.
Şaka da şakaydı ama arkadaşlar.
He, babasının taşlık yemeği bu da arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada Özlem Doğan diye kardeşimiz benden selam istemiş.
Ben
Beni çok seviyormuş. Ben de hepinizi çok seviyorum canlarım. Benden sana kucak dolusu selam olsun Özlemciğim. İnşallah alırsın. Aslında geçen videomda da söyledim herhalde. Ya kaçırdı ya da izleyemedi o videoyu.
bizden de selam olsun.
Evet. Özlem'e kardeşime tekrar selam olsun. Ee, ge- geçen Ayla'mız istemiş. Ayla kardeşim, ona da selam söyledim.
Selamımız olsun.
Selamımı. Evet.
Ben bir kar yağdı anne.
Ne?
Kar yağdı bu.
Nereye?
Buraya.
Esasını diyor.
Vallahi amcamla gelirken ben.
Lan ne yemişsin?
<laughs> Amcamla gelirken kar atıştırdı.
Allah Allah.
Ondan sonra aha dedi yağacak dedi, İstanbul'un sıkısı geliyor bu tarafa dedi amcam.
Dün işte dün dün demişim, yarından için galiba var ya beklentisi. Perşembe yarın.
Hı hı. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben annemi öptüydüm.
Silmedin mi Meyra? Burada mı duruyor burada?
He, annemi öptüydüm. Onda izi kalmış.
Meyra makyaj yaptı bugün kendine. Meyra illa izinde kaldı mıydı bir makyaj yapar, resim çekilir arkadaşlar. Meyra normal hayatı normal gibi ama izinde kaldığı zaman illa o makyajı bir yapar. Gezmeye de gitmez, dışarıya da çıkmaz ama.
He. Evet arkadaşlar, babam aradı tam konuşmanın arasında.
Evet, Kemal illaki bir biz video çekerken bir arar yani. İlla bir arar. Enes de bir sıdalanır bir sıdalanır. Yine mi sen ya babadır çocuk. Yoğurdumuz da aldı geldi arkadaşlar. Yoğurdumuz yoğurdu.
Şimdi sarımsaklarımız buzdolaptan çıktı.
Şu arada neresi sarımsağımızı koyalım. Sarımsaklı güzel olur mantı. Bazı arkadaşlarımız demiş ya Sevil o erişte değil. Mantı dinmez ona diye. Arkadaşlar biz buna da mantı dedik. Bu da aynı makarna gibi. Ama bunun mantısı daha lezzetli. Bazen içli köfte yani içli mantılar var kıymayla yapılan. Ona denir mantı. Ben de biliyorum ama bizde yöresel yani. Bizim köyde de buna mantı derler.
Ne ya, mantı değil miymiş bu?
Ya buna mantı denmez Ümüş tabi erişte bu. Mantıyı bir kesin hani şöyle el gibi gibi var ya ona diller.
Allah Allah. Ne?
Bir de mesela kıymalı var. Hani böyle he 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 ona mesela mantı diller.
Böyle yuvarlak oluyor, onun içine kıymayı koyup büzüyorsun. Mantı o da mantı.
He de asıl mantı o da bu erişte. Bizim köyde öyle diller yani mantı.
He. Ben, bu da mantı diye biliyorum.
Bunun gerçek mantısı da çok lezzetli oluyor. E, çorbası da çok güzel oluyor.
Neyse o işte arkadaşlar hemen.
Neyse o işte. O nasıl iş ya?
Na, na, nasıl biliyorsan öyle gideceksin işte.
Evet. Bu arada Hümüş'ün ayağının tırnaklarını götürdük. Doktora göstermeye götürdük. Hümüş'ü doktora götürdük arkadaşlar. Babasıyla gittiler ama maalesef cildiye gideceğim demişler. Tırnağı etine batıyor arkadaşlar. Bir göreceğiniz baş parmakları çok kötü. Felaket şekilde.
Eğer birinde bir şey olmazsa diğerini de hepten aldıracağım arkadaşlar. Uğraşmayacağım hemen.
Aslında Hümeyra onu ne yapıyorlar biliyor musun? E, bir sene ablam bana e, videosunu atmışmış. Pedikür var ya hani tırnak yapanlar o yapıyormuş.
He, he, he. Bakalım bakalım Cildiye'ye bir gidelim, ne yapacaklar anne de. Ondan sonra.
Şey ne diyor diye, Helin ne diyor diye bir şey diyordu, anladın mı?
Bilmiyorum, Şükrü abinin karısı da üç kere çektirmiş de.
He.
Hiçbir şey yok diyor. Oradan yürüyerek geri geldim ben eve diyor. Çektirdim.
Cildi mi çektirin?
Bilmiyorum işte bu ıı, şey de bir, bir hastane mi öyle bir şey var ya.
Ha.
Bir hastane var.
Bir nefes.
Ha bir, <laughs> bir nefes.
Vallahi ben senden iyi biliyorum yemin ederim.
<laughs> Bir nefes diye orada zamanında iki yüz liraya çektirmişmiş o.
Ha.
Ondan sonra he işte ama diyor nasıl iyi diyor.
O özel ama ora biliyor musun?
Şimdi diyor ne batar ne bir şey yapar diyor. İnce üç kere çektirdim diyor. Acayip rahatladım diyor.
İyi canım neyse sen de ona göre bak da. Böyle çekmeden hiç olmazsa çok kötü ya vallahi.
He. Ta sabah uykumdan uyandım arkadaşlar. Banlağımı demişsin ayağıma. Ayağımı banlağıma demişsin.
<laughs> İşte anlayın diyor ya.
Değişik işte. He, <laughs> işte anla.
<laughs> Anlayın işte.
Helin diyor. Ya Şükrü abi diyor ki bunların diyor şivesi çok değişik diyor.
Evet.
Helin de diyor ki vallahi diyor bazen diyor konuşuyor da diyor ben anlamıyorum laflarını diyor. Ondan sonra da şey mi kızmasın bana da diyor. E, söyle sormuyorum geri de diyor.
Sormayın da. Ya.
<laughs> Hemen anlıyorlar arkadaşlar konuşmamdan. Sen nerelisin diyorlar. Ben de Aksaraylıyım diyorum. Onlar da onlar da belli zaten buralı olmadığın konuşmandan belli diyorlar.
Ve esas hemen de şey soruyorlar.
Ben de
Anadolu çocuğuyum diye.
<laughs>
<laughs> Bebesiyim.
öyle arkadaşlar.
Olsun, hepimiz aynıyız yani. Aynı candan, aynı kandan Türk insanı.
Tabii can.
Ama çeşit çeşit yöresel insanlar var.
Hemen bana böyle şeylerini anlatan insanlar var. İşte ben de şuradan geldim de şöyle oldu da. Çeşit çeşit insan var yani.
Mesela dün Zümrüt abla vardı. İyi ki de gelmişsin diyor. O seviyor burayı. Yengem var benim, Adem abimin hanımı vardı.
Sümrü abla kim ya?
O hiç sevemedi. Ben de sevdim burayı ama biraz da direttim ben gelmeyeceğim diye. Ama yine de geldim Hümeyra'nın hatırına. Dedim evimde hiç oturmadım, hiç durmadım. Tam ev yaptık arkadaşlar. Bu sefer de kiraya çıktık. Hümeyra da madem anne dedi ben çalışmayacağım, burada boş boş duracağım dedi. İyi dedim. Gelin bir defa daha deneyim dedim. Hümeyra için bu da. Kıymetimi bilen.
Ya annem işte arkadaşlar. <clears throat> Anne yüreği işte bu.
Evet. Ana yüreği dayanmadı. Hümeyra'm dedim yalnız yapamaz oralarda.
Babamla dedik işte kurduk. Babam evi, işte evi temizleyecek, işe girecek.
<laughs> Tabii yapamazdınız. Ben olmam.
Babam çalışacak, ben çalışacağım. Saat beşte babam evde olacak. sekizde ben, babam ben gelene kadar evler temizlemesi lazım.
O biraz benden erken gelirdi sonuçta Hümeyra, biliyor musun? O yüzden
Ben, ben gelene kadar babamın ev temizlemesi lazım. Çipsimi bitirdin mi?
Selamünaleyküm. Cümleten. Sevgili dostlar. Hümeyra'nın çipsini çaldırdık. Abamla ikimiz.
Yemişler arkadaşlar.
Bunu da yedik.
arkadaşlar
Babam bana...
Abam, abam fazla yemedi. Abam şekerim var benim, bu şeker şişesi bu dedi. Ya hayırlısı. <laughs> ya da ya da Hümeyra'nın dedim ya, onun için mi verdi <laughs> bilmiyorum yani.
artık biliyor iyi ya.
Hümeyra'ya da alsaydım diyor. Benim aldığımı zannediyor.
Ha. Amcamla aldık geldiydik.
Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
İyi babam, sen nasılsınız?
Seni gördüler daha iyi oldular. Ben biliyorum.
Allah daha iyilik versin inşallah. Hepinize sağlık, sıhhat versin.
Amin. Şu mübarek aylarda ne mi?
Evet, mübarek aylarda.
Baba kar yağıyordu. Yağıyor mu yine?
Nereye?
Buraya.
Buraya kar mı?
Kapıda şaş.
Ya, buraya
Vallahi billahi biz amcamla gelirken yağıyordu.
güneş var kızım.
Ama atıştırdı vallahi.
Ayaz olabilir ya. İstanbul'a falan yağış basmıştı.
Ondan sonra amcama dedim, amcam da İstanbul'un sıkısı buraya geldi dedi.
Burada bir bulut olur belki, buluttan o da atar yani. Değil mi?
Aynen olabilir. Neyse canlar, mantıyı yaparken, yağı dökerken, yerken görüşelim.
<laughs>
Arkadaşlar, azıcık mantı yapmışsın ben. Yoğurdu hep dökmeyin bari. Çok yoğurtlu olur. Şöyle yapayım.
Açıcık yoğurt aman şey mantı yapmış arkadaş.
He, korkmuşsun ben mantı yapmaya. Korkmadım aslında da.
Esas mı açıcık kız?
Vallahi bak acıcık. Allah da şu yemeğimiz var. Ben de ne dedim ben?
Oh mis.
Hı, şöyle yapayım.
Olsun ya.
Olsun ya yine de. Ben hani şey gözüm uza döleşmez ya arkadaşlar.
Ağzına tatlı gider şimdi.
O yüzden hani acıcık dediğimde yine de yetermiş. Anacığıma da koyayım. Annem pek mantıyı sever de o sanır o. Carı yarmış için öyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Mis mis. Tam bu gider anne. Çünkü yemekte koydum ya. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Faydalarını.
Şu yoğurdu. Hümüş kapıyı biraz açıl anneciğim. Sana zahmet. Şu yoğurdu gambere bir sevmiyor. Pek sever sarımsaklı yoğurdu. Çocuklar da yok ya, evin içi nasıl temiz ya.
Gamber'in de nasıl düşün? Ee, Gamber amcamla gitti. Enes uyuyor.
He. Enes de uyuyor arkadaşlar.
Ben video çekiyorum arkadaşlar.
Hümeyra'ya bakma Hümeyra.
Bana bakmayın, ben video çekiyorum.
Varlığıyla yokluğu bir yani. Sen on iki saat yoksun ya, o yüzden dedim bakma diyeceğim. Yanlış anlama.
Ha.
Aynı il kızı gibi oldu.
Arada bir geliyorum işte.
İşten geliyor arkadaşlar, karnını doyuruyor. Birazcık beş dakika oturuyor. Hasibe ebesi bile diyor ana Hümeyra geldi mi anam? Hümeyra nerede diyor. Geldi anne diyor, Hümeyra diyor. Niye ben görmedim ya? Yoruldu gitti diyor gayrı anneme de hele diyor sonra. Şu mu ki acaba toz biberimiz?
Evet o.
Şöyle bir attım, yağım yanmış mı? Oo. Yanma değil oynamış bile. Ana tüh, atmasaydım keşke.
Karardı mı?
Biraz soğusun.
Bir şey olmaz, hemen at oraya. Diğerini de at taşıtsın.
Dur bakayım anneciğim. Ebeğin mantısını da ver buraya Hümeyra'm da. İkisini bir yapayım. Şu bezini de şuraya koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Yanma Allah'ım, yakma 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 yakma.
Öf be, şunun şeyine bak arkadaşlar. Şunun tadını bilenler bir like atsın arkadaşlar oraya.
Atacaklar inşallah. Bacılarım beni, ablalarım inşallah hiç yalnız bırakmadılar. Şimdiye kadar değil. Kemal'ı geçeceğim bu gidişine.
<laughs> İnşallah.
Haydi hep beraber Kemal'ı geçelim arkadaşlar.
Allah'ım Allah'ım şuna bak ya. Nasıl da güzel koktu. Annem açıcık yapmasaydı iyi gidecekti.
<laughs> Olsun kızım. Azıcık daha tatlı olur. Az oldu mu tadı güzel olur. Yemeğimiz var ya. Sen de Hümeyra dedik değil.
Evet arkadaşlar, yemekte görüşmek üzere o zaman. Evet arkadaşlar, yemeği getirdik, oturduk. Ben oturmadım. <laughs> Elif diyor ben bir saat sonra yiyeceğim arkadaşlar.
Kemal başladı bile.
Evet arkadaşlar.
Mantıya.
Annemin mantısının tadına baktım arkadaşlar.
Buyurun mantı arkadaşlar. Buyurun gelin arkadaşlar.
He.
He. <laughs>
Gelin mantı yiyelim. Gelin. Hiç gelmiyorsunuz arkadaşlar.
Benim can burada çok sıkılıyor ya.
Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyorlar.
Diri.
Çağırıyor çağırıyor adam gelmiyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar gözlerinizden öperim, gelin mantı yiyelim.
Hı.
Çay içelim, gelin kuzularım.
Kankalar. Kankalar.
Kankalarım.
<laughs>
Zaten demişler kankamızı göremedik diye. Meral e, Argun var ya o Meral abla. Kankamı göremedim demiş. Selam söyle kankama.
Gel kankalarım gelin. Like atın Kemal'ın kanalına.
Benim de bak gelin yiyin.
Gelinimin mi?
Evet.
Haberim yoktu.
Haber. <laughs>
Sevil'in kanalına gelin like atın.
Ha, ama iyi bir şey oluyor ha kamera arkası. Aman haberim yok diyor.
Gelin de.
Gelin.
Mantı yiyelim mantı. Evet arkadaşlar biz misafirliğe gidecek birazdan. Benim yeğenim e, çocuğu oldu. Daha gidemedik işte annemin hastalığından dolayı. Bugün biraz yukarıda gürültü var arkadaşlar. Kulağınıza ses geliyorsa kusura bakmayın. Onların adına biz özür dilerik. Size rahatsız değilsin. Yukarıdaki komşuların her günkü hali arkadaşlar.
Aa, o nasıl bağırma.
Bak.
Yine dönüşüyorlar, bana yıkıyorlar.
Durdur hele Ömür.
Yani bura öyle arkadaşlar. Bizim burası öyle. Her gün aynı yaşayışı yaşıyor yani her gün. Allah kimseye böyle şeyini vermesin, yaşantı vermesin. Gerçekten de böyle bir yaşantı Allah'ım kimseye vermesin.
Her gün dönüşürler ya, her gün niye dönüşüyorlar ya bunlar?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Neyse oldu arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Biz de kalın arkadaşlar.
Allah.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ne dedim mi kız? Demedim.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Ne benim gülüyor.
Allah'a emanet olun komşular, kankalarım, bir tanelerim. Gelin ya mantı yiyelim gelin.
Canım anam benim.
Sevgilimin kanalına gelin, gelinimin kanalına.
Hı?
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah razı olsun anacığım.
<laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.